Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber kuzenim de var yanımda. Traktörle amcamın karşıya gidiyoruz. Oradan mısır sapları varmış. Onları alacağız. Ee, motorda da mazot yoktu. Daha yeni koyduk. <laughs>
Onu söylemeseydim bari.
Bir şey olmaz.
Burhanettin! El salla!
Arkadaki de abim. Oğlum ayağını hep debriyajı basabilir.
Kaçından gidiyoruz?
Dörde attım. Tamam, son Ee, e, az ileri falan da göster orada.
Dördüne gidiyormuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bunu atarım YouTube'a yüzde doksan. Sabahtan beri çekiyoruz da biraz şey oldu, o yüzden devam. Arkada da abim var. Dönüşte doldururuz ya. Kuzenim de bugün yanımıza geldi hafta sonu. Biraz işlerimiz var. Şimdi devam ediyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, unutmadan söyleyeyim şimdiden. Tam şu karşıya gideceğiz. Kamerayı çevir. Yolun bak sağ tarafında kırmızı bir yer var. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Motorun da frenleri tutmuyor.
Aa, ayakta dur.
Yok dönüşte. Küfür etme. <laughs> Samimiyiz bayağı. Ay.
Burhanettin küfür etme diyor. He? Küfür etme diyor. Ana.
Sılajlı yer burası.
Burası mı?
Ha, önü göster, önü göster. Daha iyi.
Oğlum çok hızlı basıyor lan.
Ne yapacak bir şey yok. Traktör sürüyor, traktördeyiz abi.
Yapıştır yapıştır.
Çok da yapıştırmayalım, enişten izler sonra. <laughs>
Aha şey mi lan? Tatar. Tatar Ramazan mı? Broadway.
Ayağını debriyajdan çekme. Bayılır bayılır bir de rampada. Aslanım oğlum hadi oğlum. Bir gaz dişi.
Bayıldı.
Daha var. Toplar o şimdi kendini rampaya gelince iyi izle bak. Burası düz ya bak. Ha topluyu gör bak. Erkan kalın mı? Atlatma. Nasıl topladı bak kendini.
Arkadaşlar traktörün övmesini de biliyor.
Daha var. Yok toplar o. Şurası arkadaşlar. Hadi oğlum. Yok lan daha bayılmaz. Hiç aynaya bakmadı gel. Arkadan biri gelse ana avrat sövecek.
Ben bakıyorum.
Aha.
Ha bakıyorum oğlum aynı.
Aslanım benim dördüncü de sıfır mi? Biraz bayıldı gibi oldu. Aa burada bayıl.
Gider gider.
Aslanım benim hadi.
Gir gir.
Ben her zaman gireyim oraya bakmayayım ki hiç.
Kaçından gidiyorsun dayı?
Dört.
Dördünden gidiyormuş.
O da frenle tutmuyor bunu. Ana yola çıktık şu an.
Nasıl yapayım abi, buradan böyle dönelim.
Ha dayı.
Amcam da çok emir verir ama. Evet arkadaşlar, burada video buraya kadar. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kapat.